Yani tamam, halka arz hisselerimizde özellikle şu yılbaşından önce halka arz olan hisselerimizde arz fiyatının altına sarkmıştı. Tekrar toparlama evresine girildi. Arz fiyatının üzerine çıkan çok halka arzımız var ama halen istediğimiz performans gelmedi. Halen arz fiyatının etrafında seyrediyorlar desek yeridir. Yani şöyle Megametal'e bakıyorum. Yani şurada halka arz oldu. Daha değil mi? 25 liralardan halka arz olmuştu. Daha 36 liralarda. Kuzey Boru hani ikiye katladı diyoruz ama çok bekletti. Toplayan topladı zaten. Bunun hak ettiği yer bence buralar değil. Biraz daha yükseklere çıkması lazım diye tahmin ediyoruz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. İbrahim Ethem Afacan şu tabloyu bizlerle paylaşmış arkadaşlar. En iyi getiriyi Kasım ayından sonra en iyi getiriyi Ekos sağlamış. En kötü performansı Avrupakent GYO sağlamış arkadaşlar. Zaten ne diyorduk biz halka arzlara videoları paylaşırken? İki halka arzımız kalmıştı arz fiyatının altında kalan. Birisi Sur Tatil Evleri, birisi Avrupakent. Avrupakent şimdiki fiyatı 45 lira, 55 liraya halka arz olmuştu. %17 zararda şu an. Kuzey Boru %114 karda. Gayet güzel. Mega Metal 28 lira 30 kuruştan halka arz olmuş. Az önce 25 dedik de. Şu an %27 karda. %14 zararda Sur Tatil Evleri. Begyo %48 karda. Şeker Yatırım Menkul Değerleri %28 karda. Çatalağzı o kadar borçlu bir şirket bile şu an %10 karda. Agrotech %210 ikiye katlamış. Güzel. Hatta 3'e katlamış. 2'ye katlamış 2'ye. Evet. Ekos Teknoloji %326 karda arkadaşlar. Sıfır maliyetli biriktirmeye devam. Ve Bin Yatırımlar Holding %181 karda. Marbele Turex Turunç Madencilik değil mi? %46 karda şu an arkadaşlar. Gayet güzel performanslar. Devamın geleceğini düşünüyorum. Özellikle şu seçimlere yaklaştıkça gerek halka arzlarda gerek BIST 100 endeksimizde şu köklü şirketlerimizde de güzel yükselişler görecekmişiz gibi düşünüyorum arkadaşlar. Biz buradayız. Takip edeceğiz. Görüşürüz tekrar.